Köşeye yanaşarak geç. Aşağıya bakma.
Geçiyorum.
Aşağıya bakma. İyice yanaş.
Evet. Geçtik. Ve
Abo. İşte burası.
kuyu çıkışı. Senin abi, ben de çekeyim seni. Ben de arkandan şey yapayım.
İyi diyorsun da. Sonra onu kamerayı arkada değil mi biraz sağlam yere.
İnerim inerim.
Şey ineceksin buradan, ters değil. Düz ince.
Düz ineceğim.
Ver kamerayı bir.
Şurası kolay. Şuradan inerim rahatça.